Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle buluştuğum için çok mutluyum. Umarım sizler de videolarımı izleyip mutlu olursunuz arkadaşlar. Şimdi geçelim videomuza. Rol aldıkları dizi ile hayran kitlesi büyülemeyi başaran Erçel ve Bürsin çifti sosyal medyada en çok beğenilen çiftler arasında yer alıyor. Büyük bir hayran kitlesine sahip olan ikilinin birbirleri hakkında yaptıkları her güzel açıklama bir fotoğrafta olay olmaya devam ediyor. Başarılı çiftin yaşadıkları aşk inancı tam olan hayran kitlesi ikilinin ne zaman birlikte paylaşmış oldukları fotoğraflar, görsel, yorum ve beğeni yağ-, yağdırıyor arkadaşlar. İkilinin hayranları ise Hande ile Kerem'den alacakları evlilik haberinin dört gözle bekliyorlar. Bir Birleşmiş Milletler Kadın Birbirinin toplumsal cinsiyet eş-, e, eşitliği savunucusu olan Kerem Bürsin, Ömür Sabuncuoğlu ile güzel bir röportaj imza attı. Toplumsal eşcinsel ile ilgili konulara yanısı, yanı sıra özel hayatlarıyla da ilgili küçük, e, anekdotlar yer veren Bürsin evlilik ve çocukluk konuları hakkında düşüncelerini de dile getirdi arkadaşlar. Anında Kerem Bürsin ve Hande Erçel ile ilgili tüm detayları bilmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın.